Herkese merhaba arkadaşlar. Bir LGS maratonunun daha sonuna geldik. Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl geçti? Yorumlarda buluşalım. Ama biz tabii ki bu videoda ne yapacağız? 2023 LGS İngilizce'de neler çıktı? Onları çözeceğiz. Kaç net yaptınız? Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bu sene ilk 5 ünite kapsıyordu ve bakanımız da kolay soracağını söylemişti ki keza öyle de oldu. Çok kolay sorulardı. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cevapları oku. Who refuses Kevin's invitation with no excuse? Diyor ki Kevin'in davetiyesini kim hiçbir mazeret olmaksızın reddediyor diyor. Daha önceki LGS videolarımda da söylediğim gibi çok fazla çıkan bir soru bu. Yani no excuse hiçbir mazereti olmaksızın demek. Çocuk bir davete yani bir konsere davet ediyor. Ve Amy de diyor ki rock müziği severim ama bu gece katılamayacağım. Niye diye sormamız lazım. Niye katılamıyorsun Amy? Sebep yok. Excuse yok. Selin'e soruyorum mesela. Diyorum ki why? Niye gelmiyorsun? I have to study. Çalışmam lazım. Brian'a soruyorum. Niye gelmiyorsun? But my cousin is coming. Kuzenim geliyor ama ya diyor. Denizli'de kişiyi soruyorum. O da diyor ki I have other plans. Başka planlarım var. Yani tamamen açıklamamış ama başka planları olduğunu söylüyor. Ama Amy niye katılmadığını söylemiyor. O yüzden cevabımız Adana oluyor. İkinci soruya bakacak olursak. Yukarıdaki cevaplara göre who says something about the process of making a tomato sauce? Process süreç demekti. Making a tomato sauce, domates sosu yapmanın sürecini kim anlatıyor diyor. Tabii ki ne olacak? Şunu kes, şunu doğra, şunu şununa çırp, işte şunu pişir falan demesi lazım. Ted bir kere I don't know diyor. Dylan diyor ki ya ben tarifimi paylaşacağım, bence seveceksin. Ya bana tarif verme, bana nasıl yapacağını söyle. Nelly diyor ki Pete'e sor diyor. O diyor nasıl yapacağını bilir diyor. Pete de diyor ki sağ olsun domatesleri doğra, sonrasında onları bir tavada kızart diyor. Kızarttan kastı pişirmek yani. Kim açıklıyor? Pete açıklıyor. Bu yüzden cevabım Denizli oluyor. Üçüncü sorum. Burada öğretmenin bir sorusu var. Bize vermemiş. Öğretmen ne sormuş olabilir? Diyor ki böyle öğrenciler cevap versin. Jess demiş ki ben İngilizce pratik ediyorum. Mark demiş ki farklı sitelerde haber okuyorum. Steve demiş ki online oyun oynuyorum. Anne de demiş ki shopping yapıyorum, alışveriş yapıyorum. Ne diye sormuş olabilir? İnternette ne yapıyorsun Jess? İngilizce çalışıyorum. İnternette ne yapıyorsun Jess?
İşte farklı sitelerden haber okuyorum. İnternette ne yapıyorsun Steve? Online oyun oynuyorum. İnternette ne yapıyorsun Ann? Genelde, değil mi? Alışveriş yapıyorum diyor. O zaman Ceyhan'daki what do you usually do on the internet? İnternette genelde ne yapıyorsun? Sorumuz cevabımız olacak. Doğru cevabımız Ceyhan. Adana'da nasıl bağlanıyorsun internete diyor. Yani bir tablet, bilgisayar, işte telefon cevabı olması lazım. Denizli niye olmaz derseniz how much time var? Kaç saat harcıyorsun diyor. O da olmaz. Bursa'da ise online, favori online oyunun ne diyor? Cevaplar uygun değil. 4. Yukarıdaki bilgilere göre Lisa bu e-maili neden yazdı diyor. Altını çizdiğim kelimelere iyi bakın. Diyor ki davetin için teşekkür ederim. But I am going to Istanbul this evening. Bu akşam İstanbul'a gidiyorum. Reddetti mi? Reddetti. Reddettiyse ne yapacağız? Bursa'daki refuse Jane's invitation. Jane'in davetini reddetmek için yazmış. Cevabım direkt Bursa. Beşinci soru. Böyle çok uzun gibi gözüken ama çok basit bir soruydu. Yine bir reddetme, kabul etme olayı var. Diyor ki ailesiyle planı olduğu için kim daveti reddediyor? Soruyu okumama bile gerek yok. Şimdi bakıyorum kim daveti reddediyor? Şimdi aile ama ailesiyle planı olduğu için. İki tane seçenek var. Bir Betty, iki Sally. Sally diyor ki that will be really great. Harika olur. Partilere bayılıyorum. Ailemle orada olacağım. Kabul etti mi? Kabul etti. Ama bana kabul etmeyen lazım. Soruda diyor ki who refuses the invitation? Kim daveti reddediyor diyor. Bakıyorum Betty reddediyor. Diyor ki teşekkürler ama ailemle bugün akşam 8'de, daha doğrusu bugün değil pazar akşamı 8'de konsere gideceğim diyor. Ailesiyle planı var. O yüzden cevabım Betty oluyor, reddetti çünkü. 6'ya baktım, çok basit bir soruydu yine. Diyor ki which two people finish their phone conversation? Telefon konuşmasını hangi iki kişi bitiriyor diyor. Thanks, see you later. Joe diyor ki teşekkürler, sonra görüşürüz. Max de diyor ki okay, sonra konuşuruz. Hadi kendine iyi bak. Bitirdi mi konuşmasını? Bitirdi. Kimle kim konuşuyor? Joe ile Max konuşuyor. O zaman cevabım Denizli oldu. Sadece uzun sürecek sorulardan biri buydu sanırım. Bu da bir dakika falan sürüyordu çözmesi. Bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz diyor. Şimdi Mr. Johnson'la sekreter konuşuyor. Diyor ki Mr. Johnson'ın altını çizdiğim, gri çizdiğim kısma iyi bakın. I will call again later. Daha sonra tekrar arayacağım. Tamam diyor, ben ararım daha sonra diyor. Demek ki aradığı kişiye ulaşamamış. Sekreter ulaşamayacağı ile ilgili bir şey söylemiş. Yani A, C, D seçeneklerini söylemiş olabilir. Yanına eksi attım çünkü şu demek bu. O adam orada değil. Ne zaman sonra arayayım ben dersin. Ya orada değildir ya müsait değildir değil mi? Ya işi vardır dersin ki ya ben sonra arayayım o zaman. Ama Bursa'daki sekreter dese ki şimdi onu çağırıyorum lütfen bekleyin derse dur ben sonra arayayım ya falan demezsin. Beklersin bir dakika yani. Ama Adana'da diyor ki Sizi şu an ona bağlayamıyorum. Dışarı çıktı. Aa, tamam, ben sonra arayayım. Ceyhan diyor ki şu anda müsait değil. Ha tamam, sonra arayayım. Bak uygun oluyor. Deniz de diyor ki şu anda bir müşteriyle konuşuyor. Ha tamam, daha sonra arayayım. Hepsi oluyor ama Bursa olmuyor. Hemen 8. soru. Diyor ki rules for creating a passport. Pasaport <laughs> diyorum her seferinde buna ya. Şifre oluşturmanın kuralları. Diyor ki use 3 letters and 3 numbers in your password. Şifrende 3 harf ve 3 numara bulundur. 3 tane harf olacak, A, B, C, D artık neyse 3 tane numara. Zaten bunu şey yaptığınızda cevap şey çıkıyordu. Ya Roberts oluyordu ya Dance oluyordu. Çünkü niye? T, M, R 3 tane harf var mı? Harf. 7, 1, 4. 3 tane numara var mı? Var. Dan'inkine bakıyorum hemen. D, A, N demiş. 3, 6, 2 demiş. 3 tane numara, 3 tane harf kuralına uymuş mu? Uymuş. Diyor ki sizce diyor yukarıdaki kurallara göre kim doğru kurmuştur şeyini, şifresini kim doğru bulmuştur diyor, yapmıştır diyor. Bakıyorum. Diyor ki ikinci seçenek don't use your name in your password. Şifrende ismini kullanma. Dan garibim hemen Den yazmış. Den 1, 2, 3 gibi yazmış hemen. Den 3, 6, 2 demiş. Olmaz. İsim yazmayacak. O zaman en güçlü pasaport hangisininki? Yani pasaport diyorum ama işte anlayın. Yani şifre. <laughs> Şifre hangisininki? Robert'ınki. O zaman cevabım Ceyhan olacak. Nereden çıktı bu pasaport ya? 9. soru. Yukarıdaki diyaloğa göre aşağıdaki iki kişiden hangisi şunu belirtmektedir ki pizza yapabildiğini belirtmektedir diyor. Bakalım hemen altını çizdiğim kısımlara iyi bakın. Sarah diyor ki it's the best thing I can cook. En iyi pişirebildiğim en iyi şey diyor pizza diyor. Pizzadan bahsediyor. Pişirebiliyormuş demek. Yapabiliyor mu? Yapabiliyor. Yani bildiğini söylüyor mu? Söylüyor. Ben Sarah'nın pizza yapabildiğini anladım. Maria diyor ki that's what I bake on Saturdays. Cumartesileri her Allah'ın günü pişiririm diyor. Her cumartesi diyor. That's what I bake on Saturdays. Pişiriyor muymuş? Pişiriyormuş. O zaman Sarah ile Maria, ne Maria'sı ya? Maria pişiriyor mu? Pişiriyor. Ama Diana'ya bakın. Hadi pizza yiyelim diyor. Şurada bir restoran var diyor. Bu hazırcı. Bu olmaz. Melisa'ya bakalım. Diyor ki emin misin? I don't like their pizza. Pizzasını sevmiyorum diyor. Bu da bir düşüncesini belirtiyor. Pizzalarını sevmediğini söylüyor. Yapabilirim falan demiyor Melisa. Ama Sarah'la Maria ben yaparım kardeşim diyor. O yüzden cevabım da Adana oluyor. Bir diğer sorum. Bu biraz uzundu. 2 tane uzun soru vardı. Bir diğeri de buydu. Hadi bu da 2 dakika falan sürsün yapması. Hadi 2 dakika kesin sürmez de. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi altını çizdiğim kısımlara iyi bak. Jenny diyor ki Carla merhaba. Alice ve ben film izleyeceğiz diyor. Benim evimde yarın diyor. Jenny'nin evinde olacak yani. Tamam.
Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Carla diyor ki, I have to study for my exam. Sınavıma çalışmam lazım. But I can't say no to your invitation. Davetine de hayır diyemiyorum. Could you give me your address please? Adresini verir misin lütfen? Jenny'nin adresini soruyor. Niye? Çünkü Jenny'nin evinde olacak. Jenny de diyor ki Alice can pick you up. Alice seni evden alabilir. She knows the address. Adresi biliyor. Carla da diyor ki that will be great. O zaman harika olur diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Cevabım Ceyhan. Alice, Carla ve Jenny birlikte film izleyecekler. Kabul etti kız. Cevabım direkt Ceyhan oldu. Hocam niye diğerleri olmuyor dersen diyor ki Alice Jenny'nin adresini bilmiyor ama Carla biliyor diyor. Tam tersi. Hatta Alice alacaktı Carla'yı evinden. Bursa'da diyor ki Carla ve Jenny Alice'in evine gidecek. Hayır. Üstüne basa basa söyledim. Jenny'nin evinde buluşacaklar. Deniz'de de diyor ki Jenny sınava Carla ile birlikte çalışmak istemiyor diyor. Hiçbir alakası yok. <laughs> O yüzden cevabım Ceyhan. Siz kaç net yaptınız? Nasıl geçti? Neler hissediyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Geçmiş olsun dileklerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.